Hanım. bu hayatta erkekleri en çok mutlu eden şey. <laughs> tamam. Hiçbir fikriniz yok. Erkekleri ne mutlu eder? Kızların gururlarıyla oynamak. Hey Rafia şu traktörün anahtarını ver de bir kiki challenge yapalım. Ne challenge? İsmini boş ver sen traktörü yavaşça sür ben yanında dans edeceğim. Lan yürü git avradına direğin üstünde break dans yaptırdım. Kiki do you love me? Are you riding? Oh, tilkisi. O kızın gözleri Badamı badamı O bakışlarıyla Deli edir adamı O kızın Neden bana söylemedin kız? Aman! Yüzünü gördün mü var? Görmüyorsun da nereden oldu bu çocuk? Çarparım ha! Hay Allah cezanı versin! Karın üzerine ceketimizi alsa hamile kalıyor ya! Evet buyurun hanımefendi. Şey şu anda beni 4000 kişi takip ediyor. Sakin olun neredesiniz? Instagram'da. <laughs> Nereden aldın? Bir kostüm evinden. Böyle kostümler satılıyor mu? Bu bir elbise. Sen Bahar çok komiksin. O çanta anne doğru söylüyorlar. Hafta içi çanta almıyorsun. Şimdi Ama ben... Kimin kocası bu? Benim kocam evimin direği kalbimin sahibi canımın için. Yar su içtin. Çok çirkin olmuşsun ya sen. Niye? Evet çok çirkin olmuşsun. Sana <laughs> ne? Bunların bir gelişi var. Bana sen gibi bakmadı kimse Beni sen gibi öpmedi kimse Sen nereden çıktın geldin Aşkım. Efendim tatlım. Aşkım. Efendim hayatım. Efendim. Aşkım. Ney lan ney ney ney. Şimdi sana soru soruyorum. Hiç düşünmeden cevap vereceksin. Türk kadınları mı? Rus kadınları mı? Düşünmeden cevap veriyorum. Türk kadınları. Helal olsun. Düşünürsem Rus kadınları derim çünkü. Can <laughs> şu 200 lirayı arkaya uzatır mısın? <gülüyor> <gülüyor> Beyefendi şoför önde niye bana veriyorsun? Niye arkaya uzatıyorum 200 lirayı? 200 lira canım. Belki görmeyenler vardır. Bir tur atsın gelsin. Arada böyle adamın dibisin, evin direysin baba baba. Dünya ticareti bankası gibisin baba baba. Şartsız kefilsiz kredi verirsin baba. Gideceğim. Ben kocaya gideceğim. Ya ha? sana nereden koca bulayım? Ya ben kendim gideyim. Ne? Senden başka kimsem yok, kolum yok, yok, halimiz, yok, yalan Siri, akşama geçeceğim aşkım diye eşime mesaj atar mısın? Ben sizin uğraşacağım geri zekalı bir çiftsiniz. Eşin dakikada 120 tane cümle kuruyor. Ben senin karınla uğraşamam. Kendim mesaj at. Evet arkadaşlar şimdi yeni bir akım başlatıyorum ve bu akımı yapabilene yemek ısmarlayacağım. Aşkım ben çıkıyorum. Görüşürüz. Kaçta geleceksin? Ağzımda iyi gelirim ben. Ağzına gevelik dur mu? Şunu vururum kafana. Sekiz. Çok geç kalmayacaksın. Görüşürüz. Aşkım. Hmm. Ben mi annen mi? Annem. Ben mi annen mi? Annem. Niye annen? Çünkü sen el kızısın. Ben el kızıyım tabi ya. Sen de el olusun. Adamın dibisin, evin direysin baba baba. Dünya ticaret bankası gibisin baba baba. Şarkısın. İli, İli, Hayatım. Ne oldu? Hani geçenlerde diyordun ya daha pahalı bir evde otursak diye. Evet. Hani ben de. Hayırlısı bir alemeyeceğim demiştim ya. Evet. E hadi gözün aydın. Ev sahibi kiraya zam yaptı. Aşkım ben çıkıyorum görüşürüz. Kaçta geleceksin? Ağzını yiyip gelirim ben. Ağzına gevelik dur mu şunu mu kafana. Sekiz çok geç kalmayacaksın. görürsün Sigortan var mı yok mu? Sigortam maaşlı sigort. Ben bir şirkette maaşlı çalışıyorum. Orada sigortam var. Evet. Arabanın sigortasını diyorum arabanın. Ha vallahi arabanın sigortasından haberim yok abi. Ama geniş... Sen nerelisin? Kırşehir. Hatun. Senin dilin mi uzadı? Bir laf sokaysın. Ne oldu? Susun kaldın. Öyle dam hatun denir mi ya? Say bakalım. 11, 13. 12, 12'den sonra? 13. 13'ten sonra? 14. 14'ten sonra? 15. 15'ten sonra, 15, sonra? 16. 16'dan sonra? 17. 17'den sonra? 18. 18'den sonra? 18, sonra, 18. sonra 19. 19'dan sonra? 20. Kızım seni engin. Tabii isterim babacığım, babacığım. Yozgat'la ne oldu ki? Bal gibi çocuk yapmış. <laughs>